İyi günler sevgili izleyenler. Bir Desibel programıyla yine yayındayız, karşınızdayız. Bugün Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Gençlik İlçe Başkanı Necati Çoban bizimle birlikte gündeme dair sohbet gerçekleştireceğiz kendisiyle. Hoş geldiniz Necati Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Ee, beraber gündemi yorumlayacağız, sohbet edeceğiz. Gayet keyifli bir program olarak geçecek diye düşünüyorum. Peki öncelikle Necati Bey, on sekiz Ağustos'ta neredeyse bir yıl olacak ee, sizin e, Lefkoşa Gençlik Kolları Başkanı olmanıza.
Evet.
Bu rol size ne gibi sorumluluklar yükledi? Öncelikle böyle başlayalım.
Öncelikle bir yıl olacak. Bu beni bu göreve layık gören üyelerimize teşekkür ederim tekrardan. Ama çok bir farkındalık olmadı benim açımdan. Çünkü öncesinde iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar Gönyeli'de aynı sorumluluk üzerimizdeydi. Sağımızdaki, solumuzdaki insanlara, arkadaşlarımıza orada bir basamak olduk. Elimizden geldiğince yardımcı olduk. Şimdi aynı şekilde bunu çevre büyüdü biraz daha. Bunu daha da yaygınlaştırdık. Elimizden geldiğince yine herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Daha büyük bir bölge oldu haliyle Gönyeli'ye bakarak da.
Evet.
Bu da çok önemli. Ee, peki gençlerimizin artık işte e, birçok sıkıntısı da var, talebi de olabilir. Bunun partiyle alakası da yok aslında ama siz yine Ulusal Birlik Partisi Gençlik Kolları Başkanı olarak en çok e, hangi taleplerde bulunuyorlar? Nelere cevap vermeye çalışıyorsunuz elinizden geldiğince?
Şimdi öncelikle genel olarak askerliğini bitiren, okulunu bitiren gençlerin tüm talepleri aynıdır. Yani işten, işten başlayarak ondan sonra gençlerimiz bize partiye üye olmak istedikleri zaman gelirler. Bir dal ararlar, tutunacak dal ararlar. Biz de onlara elimizden geldiğince her şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani işsizliktir, evdir. Yani bu şekilde bunları biz bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız ama belli bir raddeye kadar. Çünkü özel sektörde de tabii çok güzel şirketler vardır. Büyük iş adamlarımız vardır. Onların yanına da yönlendiriyoruz. Çünkü herkes kendi mesleğinde yetiştik sonra daha da iyi olur bizler için. Genelde iş. En büyük sorunumuz iştir yani bize gelen taleplerde.
Hmm, işle ilgili evet.
Bunlarda da sağ olsun iş adamlarımız, büyük şirketlerimiz bize çok büyük yardımda bulunuyor. Taleplerimizi geri çevirmeyip arkadaşlarımıza yardımcı oluyorlar. Zaten artık devletin de bilindiği gibi Kamu Hizmet Komisyonu sınavına daha çok önem verildi ve bu konuda da herkes sınavına çalışır.
Çok önemli.
Yeterlilik sınavını geçer. Onda partili partisiz herkes devlete bu şekilde girer. O yönden biraz rahattık. Biz de Son dört beş yıldır.
Doğru, bir erkeğin dediğiniz gibi ilk önce askerlik, sonra iş, sonra da evlilik. Evlilik için de ev ister haliyle.
Herkesin telaşı aynı.
Evet, Sayın Başbakanımız da hep müjdelerini verdi ve başlattı sosyal konut projesi. Bununla ilgili desteğiniz nedir? Bununla ilgili de açıklamalarınızı aldı sizin de. E, konut alımı normalde çok zorlaştı ama bu e, birçok gencimiz için aslında müjde ve e, hayalin gerçekleşmesi diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Hayırlısıyla temeli atıldı ilk olarak Güzelyurt'ta. Ve bunun devamını diğer bölgelerde de diliyorum. Hükümetimizin çalışmalarını zaten son zamanlarda görüyorsunuz. Son on yılda, yirmi yılda yapılmayan projeler bir yıl içinde neredeyse yüzde doksanı yapıldı. Gerek yolundan, sağlık merkezlerinden, eğitimde yapılacak olan yeni okullarımız sürekli olarak bir şeyler yapılıyor, yapılmaya çalışılıyor. Biz de bunlara elimizden geldiğince destek çıkıyoruz, açıklamalar yapıyor Başbakanımız ama bunu halen daha körüklemeye çalışan insanlar oluyor.
Hı hı.
Yani bazen de teşekkür etmek lazım. Bunu bilmeyen insanlarımız vardır. Yani bir şeyleri de görmek lazım. Yani bu yapılan projeler öyle kolay bir projeler değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin de bunda büyük bir katkısı vardır. Yapılan hibelerle gerek Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi, yanında meclis binamız son derece yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yakışır bir şekilde oldu. Oradan geçerken imrenerek bakıyoruz yani.
Hı hı. Tabii. Peki yine parti içinde gençlerin siyasal ve bürokratik alanlarda daha fazla temsil edilmesini söylediniz. Ee, böyle gerekir diye açıklamanız vardı. Genç kotası gibi bir öneri üzerinde de çalışmalarınız var mı?
Aynen, bunu partimizin bir tüzük değişikliği gibi bir şey olacak. Çalışma yapılır onda. Şu an biz onu tam bilemeyiz. Hukukçular orada bir çalışma yapar. Ancak dediğimiz gibi gençlere daha çok önem verilmesi lazım. Şu an zaten bizim partimizde olan genç sayısı diğer partilerden en az üç kat dört kat daha fazladır. Yalnız benim kendi bölgem Lefkoşa'da bin üç yüze yakın üyemiz vardır. Sadece Lefkoşa'da. Bu ada geneline yayıldığında dört bin beş bin genç üye, üye olmayanlar da var. İşinden dolayı gerek yani açık açık orada üyelik şeyine katılamayanlar vardır. Bu sayı bizde çoktur. Diğer partilerde de geçen gün yani bir toplanma oldu başka diğer bir partinin. Orada ben aradım yani canlı yayını izledim. Bir tane, iki tane, üç tane genç, fazlası yok. Ama bizim bir köy gezilerimiz olur. Köy gezilerimizde en az orada bulunan yirmi tane, otuz tane genç vardır hazırda. Yani sadece o bölgenin. Dıştan katılanlarla birlikte bu altmış yetmiş olur her gezide.
Evet, siyaset dışında da yine gençlerin ekonomik ve sosyal hayatta daha aktif olması için gençlere, genç zihinlere ihtiyaç var dediğiniz gibi ki partide de önemli dediğiniz gibi eğitim, girişimcilik ve e, kültür alanında da yine projelerinizden bahsedelim. Genç zihin çünkü yani her şeyin yenisini önerebilecek kişiler.
Aynen.
E, yeni yeni fikirler getiriyorlar mı sizlere uygulamaya Belki zamanla koyarsınız ama hiç şaşırdığınız yeni yeni fikirler ya da uygulayacağız, ilk bunu uygulayacağız dediğiniz var mı?
Yani şu anda bize gelen talepler oluyor tabii ama dediğim gibi biz bunu taşıma noktasındayız. Yani icraatı yapacak olan büyüklerimizdir, hükümetimizdir.
Tabii.
Biz sadece bunu taşıyoruz. Onlardan olumlu veya olumsuz cevaplar alıyoruz. Ama gerçekten çok kaliteli, okumuş, bilgili arkadaşlarımız vardır yanımızda. Ve bunların birçoğu da gelip bize demez yani bizi işe alın. Bunların dediği bu projeyi nasıl hayata geçirebiliriz dendiği gibi bunlardan dolayı destek isteyenler var. Çünkü bu da okumuşluktan gelir. Adam o işin okulunu okuyor, geliyor ve bize ne yapabilirim diye sorar. Tabii bunlar da şimdi aklımda çok kalmadı ama güzel fikirler vardır.
Hı hı. Tabii.
Yeni fikirler vardır. Bunları biz de elimizden geldiğince büyüklerimize, bakanlarımıza, başbakanımıza iletiyoruz. Onlar da elinden geleni desteği veriyor. Zaten gençleri başka türlü bu memlekette tutamayız. Onlara destek çıkmamız lazım her konuda. Ve şu anda bunun için güzel bir atılım vardır. Gençler bu memlekette kalmaya devam edecek. Onlar projesini üretsin, gelsin. Biz de elimizden gelen desteği her zaman verelim, verdirelim.
Evet, gençlik kolları olarak yine kan bağışı ka- e, kampanyası gibi topluma e, dokunan etkinliklere de imza attınız. Bu da çok önemli.
Evet.
Bunun devamı gelecek mi? Önümüzde neler var? E, kan verelim, hayat verelim kampanyasıydı ismi de, değil mi?
Aynen. Şimdi bunu Talasemiya Derneği'yle birlikte organize ediyoruz. Ben bunu diğer bölgelerdeki arkadaşlarıma da söyledim. So, benden sonra yani Lefkoşa'da yapıldıktan sonra Lefke'de yapıldı.
Hı hı.
Bu sırasıyla oradan e, Girne, Güzelyurt ve İskele'de de yapılacak. Gazimağusa'da sırasıyla böyle yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bir hayat bir kan, bir kan bir hayat kurtarır.
Can. Tabii.
Bu kampanyaya herkesin katılmasını ben öneririm. Çünkü yarın öbür gün bize de lazım olabilir. O yüzden sürekli bu tür kampanyalar düzenlemeyi düşünürük. Devamı gelecek.
Yine merak ettiğim, şimdi e, yerel politikadayız. Ülke, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yerel politikada yanında ulusal işbirlikleri de çok önemli. Yani uluslararası işbirlikleri, bununla ilgili de çalışmalar var mı? Sizleri görebilecek miyiz yine uluslararası arenada? E, bu yönde adımlar var mı? Bunları da konuşmak istiyorum.
Biz burada bir çalışma yapmıştık. Üç devlet, üç, üç devlet, bir millet adı altında Acapulco'da yapmıştık bir çalıştay.
Çalıştay. Hı hı. Evet.
Orada Türkiye'den ve Azerbaycan'dan gelen misafirlerimiz vardı. Onlardan orada yaptığımız çalıştay sonucunda onların da bizi oraya davet ettiler. Azerbaycan'da ve Türkiye'de bunun devamı gelecek. Birincisi bizde yapıldı. Sırasıyla oralara da gittiğimizde Azerbaycan'ın da bu konuda bize çok büyük destek verdiğini size söyleyebilirim.
Hı hı.
Türkiye'nin yanında yani. Türkiye'nin de desteğiyle.
Evet.
Ve orada her zaman için bir etkinlik yapsak bile dünyaya bir mesajdır. Sürekli olarak bunu dile getiriyorlar. İnşallah biz de oralara gittiğimizde uluslararası arenada adımızı daha fazla duyurabiliriz. Çünkü ülkemizin en büyük yaralarından biridir ambargolar.
Evet.
Gençlerimiz de bunun içinde ambargolara kısıldı kaldı. Çok yetenekli veya başka dallarda önü açılması gereken siyasi yönden engel olan e, konularda bizi ambargolar bırakmıyor.
Sporcuların.
İnşallah bunlar da aşılacak ileriki günlerde.
Evet. Hazır ambargo ve spor demişken siz de e, sporla da uğraşıyorsunuz. Bundan da bahsedelim.
Evet.
Dün hatta imza attınız değil mi yine bir takıma, Çetinkaya antrenörlük olarak.
Yani Çetinkaya U on beş antrenörlüğüne.
Bundan da biraz bahsedelim. Hep siyaset <laughs> konuşmayalım, sporda olsun.
Evet. Yani benim köklerim spordan gelir. Yani küçüklükten beri futbolun içindeyim. Zaten gençlerimizi de bu yöne çekmeye çalışıyoruz. Başka yerlerden uzaklaşsınlar, spora önem versinler. Bunun için güzel atılımlar yaptık. Yani Sadık Gardiyanoğlu Başkanımızın bir kulübü vardı. Lefkoşa Güneş Spor Kulübü Derneği.
Hı hı.
Bunun adı altında P T M ikinci Lig'e katıldık. Orada futbolu bırakan arkadaşlarımız vardı. Onları yanımıza çektik. Yani başka yerlere, başka işlerle uğraşmasınlar diye. Gelip sporla uğraşsınlar. Ondan sonra lig kapandı şimdi. Tabii onun devamı gelecek önümüzdeki yıl.
Yeni sezonla.
Şimdi Çetinkaya ile bir anlaşma yaptık.
Hı.
Orada gençler vardır. O gençlerin dışarıda kalmaması adına O on beşte Çetinkaya adına çalışacağım. O on yedide de Lefkoşa Spor Kulübü Derneği adı altında gençleri spora kazandıracak. Tabii bizim bu tüzüğümüzde de vardır. Tüm salon sporları ve futbol. Yani sadece futbol değil, tüm salon sporları da buna bağlıdır.
Hı.
Bunu inşallah önümüzdeki dönemlerde genişletecek, büyütecek ama en büyük sıkıntısı onların da sponsorluklardır. Büyük bir maddi destek ister.
Hı.
Bir sporcuya bir ayakkabı, bir kıyafet, bunları vermek zorundasınız. Biz bunlar için gerekli çalışmalar yaparak inşallah önümüzdeki günlerde de devamı gelecek.
Onu soracaktım tam hemen sizi görünce bilenler işte başkan şuna <laughs> ihtiyacımız var diye antrenör olarak da kendi sıkıntılarını dile getiriyorlar mı, isteklerde bulunuyorlar mı diye.
Evet. E, tabii ki mutlaka yani bu sponsorluk.
Ama sponsorluk değil mi? Genelde o sporcuların en büyük ihtiyacı olan durum.
Yani artık o kendi
O kadar da önem veriliyor aslında ülkede futbol özellikle yani ana maddede yani futbol sporu. Hı hı.
veriliyor ama maddi yönden çok büyük bir bütçeler çok aştı.
Ha.
Yani bir kişinin size maliyeti çok büyük oldu.
Hı.
Çünkü bazı kulüpler geldi, büyük şirketler kulüp açtı, çıtayı yükselttiler. Her kulüp o sponsorluklara, o maddiyatı bulamaz. Ve bulamayınca da isteklerini yerine getiremezsiniz oyuncuların. Tabii biz elimizden geldiğini yapıyoruz ama dediğim gibi bazı sıkıntılarla karşılaşırız. Bu iyi de olun, kötü de olun. Ancak dediğim gibi spora destek verilir ama çıta çok yükseldi. Bu çıta yükseldiği için aradaki fark kapanmaz.
Ve Süper Lig'de de ligler olur. üç dört takımın dışında diğerlerinin maddi gücü bellidir. Oralarda idare ediyorlar.
Hadi hayırlı olsun diyelim sizin antrenörlüğünüz.
Teşekkürler, sağ olun.
Başarılar dileyelim. Ee, ben yine merak ettiğim e, Sayın Başbakanımızın gençlere yönelik açıklamalarını dikkate alırsak yine Ulusal Birlik Partisi Gençlik Kolları olarak siyasette e, birçok açıklaması oluyor ama genç temsilciler olarak e, hangi e, somut stratejilerini daha çok benimsiyorsunuz?
Başbakanımızın burada gençlere daha çok bürokraside önem vereceğini görüyoruz. Ve yapılan bu en azından gençlerimize sağlık yönünden, sağlıkta da bunlara önem veriyorlar. Yani gerek doktorundan gerek çalışanına ve başbakanımızın ekibindeki bürokratlar da bayağı bir genç kesimdir. Yani gençlerimize önem verdiğini parti içinde de görebiliyorum. Çıkan adaylardan da parti meclisimizin ne kadar gençleştiğini görebiliyoruz. Ve strateji olarak da başbakanımız bunu bir anda kimse yapamaz tabii ki. Başbakanımız da son üç yıldır görevdedir. üç yılda baktığımız zaman parti bayağı bir gençleşti. Bunun devamı gelecek. Diğer e, her konuda olmadığı için şu anda. Diğer konularda da başbakanımız bunlara adım atacak ve her konuda gençlerin daha da siyasette çoğaldığını görecek. Yalnız siyasette değil, devletimizin içinde de, yani bürokrasi olarak da.
Evet.
Özel kalem müdüründen tutun, diğer müdürü, müsteşarı, bunların hep gençleşeceğini görecek. Çünkü çok bilgili, gerçekten alttan gelen arkadaşlarımız vardır.
Evet. Peki yirmi Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi'nin temeli atıldı. Yine Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı da e, açıldı, açıldı, hizmete açıldı. Ulusal Birlik Partisi Gençlik Kolları olarak bu büyük projelerin gençlerin e, yaşam kalitesine etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yatırımların, bunlar da çok önemli. Sizin e, nedir, e, en çok hangi alanlarda fayda sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi ben gün içinde çok kapıya girer çıkarım. Her yeri gezerim.
Hı hı.
Ve partili partisiz herkesin bu yapılan yolun büyük bir yatırım olduğunu söylüyor. Açık yürekli. Yani.
Evet.
Çünkü trafiğe çıktığınız zaman bir çile oldu insanlara. Hele de bu sıcaklarda bir trafiğe çıktığınız zaman işkence, işkence gibi.
Ben de gelen konuklarımdan duyuyorum gerçekten.
Ama şu anda yapılan bu yol gerçekten çok büyük bir rahatlama yaptı. Buradan Haspolat U Q çemberinden çıktığınız zaman Alayköy'e beş dakikada gidersiniz. Bunu trafik ışıklarından gitmeye çalışsanız yarım saatten önce gidemezdiniz eskiden. Şimdi bu yol beş dakikaya düştü ve bu Dipkarpaz'dan tutun Lefke'ye kadar yapılan yatırımlardır hep bunların sonucu.
Evet.
Ve bu devam edecek. Her zaman için biz Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle bu projeleri görüyoruz ve daha da hevesleniyoruz. Çünkü görüyoruz ki bize yardım eden birileri var. Gerek hastanesinden gerek yoluna. Tabii bu yollara yapılan yatırımlar devam edecek. Çünkü can kayıplarının azalması lazım.
Artık tak etti herkesin canına ve bunları dile getiriyorlar. Ama şu anki memnuniyet gerçekten her girip çıktığımız yerde dile getiriliyor.
Peki hazır şey demişken trafik kazaları, yapay zeka radarları girecek biliyorsunuz on beş Ağustos'ta devreye. Onunla ilgili de sizin kendi içinizde bir toplantınız oldu mu? Gençler daha sanki bir hız, hızlıdır yani. Tabii ki çok yararlı olacak.
Evet.
Ama ba- Hı hı.
Yani benim kendi açımdan baktığınız zaman bence çok faydası olacak bu yapay zekaların. Kim ne kadar şikayet ederse etsin,
Gelenler hep yorumlarını alıyorum ister istemez de merak ediyorum.
ne kadar şikayet ederse etsin herkes. Yola çıktığınız zaman işiniz sadece arabayı en dikkatli şekilde kullanmaktır.
Hı hı.
Kimsenin canını yani tehlikeye atmaya hakkı yoktur.
Tabii.
O yüzden bu yapay zeka kameralarının ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Herkes evinden çıkmadan kemerini taksın. Yiyeceğini içeceğini. Tabii e, Erhan Bey'in de bir açıklaması vardı. Mecliste değerlendirilecek. Su gibi şeyler serbest bırakılacak. Çünkü su farklı bir boyuttur. Ancak gerek alkolünden gerek sigarasına bunlar zararlıdır. Sigarayı da serbest bırakalım dediler. Ondan sonra aç camı at dışarı yangın çıksın. Olmaz. Yani bu konuda da gerekli çalışmalar yapılır.
O da var.
Su serbest bırakılır ama kemerimizdir. Alkollü yola çıkmamak, günü gününe vergilerini ödemek. Çünkü bir yatırım bekliyorsak günü gününe de yatırımlarımızı yapacak, seyir seferidir, bilmem araç muayenesidir. Bunların hepsinin tam olması lazım. Trafikte bu yapay zekaların ben çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, bununla ilgili fikrinizi aldım. Teşekkür ediyorum. on dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşıyor biliyorsunuz. Ulusal Birlik Partisi'nde yine köy ve bölge ziyaretleri oluyor her gün. Sıcak demeden, e, her gün demeden yani her yaştan kişi ile birlikte hem Sayın Başbakan Ünal Üstel hem de Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'la birlikte sizler de tabii e, katılım sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu ziyaretlerde öncelikle hedefiniz halkın taleplerini dinlemek mi oluyor? Yoksa yaklaşan seçim öncesi haliyle e, desteği pekiştirmek mi? Daha önce de konuşmuştuk. Sahada mı daha aktifsiniz? Yoksa dijital mecrada mı? Çünkü teknolojiyi de artık biliyorsunuz gelişti. O anlamda da kullanılıyor ama siz dediniz ki sahadır her zaman bizim birebir insanlarla e, buluşmamız daha etkin diye.
Aynen.
Bununla ilgili de sizin rolünüz ne olacak? Bunları konuşalım biraz.
Şimdi Ulusal Birlik Partisi'nin seçimden seçime insanları toplama gibi bir gailesi yoktur. Bundan <clears throat> Başbakanımız seçildiği zaman dedi ki her üç ayda bir köylerimizi ziyaret edeceğiz. Halkımızın sorunlarını siz bizim ayağımıza değil biz sizin ayağınıza geleceğiz diye bir sözü vardı.
Evet.
Ve bunu gerçekleştiriyoruz.
Gerçekten de. Hı hı.
Yani seçimden önce de üç ay öncesine bakarsak gene ziyaretler olmuştu. Tüm bölgeleri meclis açılmadan önce. Döndü ondan üç ay önceye gene gidiyoruz. Kurultaydan öncesine. Yine köy ziyaretleri vardı. Yani bu seçim oldu diye yapılan bir ziyaretler değildi. Şu anda seçime denk geldi. Meclis yine tatile girdi. Başbakanımız gezer ve Gerekli halkın sorunlarını gittiği bölgelerde kimin ne sorunu var zaten yapılan e, ziyaretler köy kahvelerinde olur. Yani Ulusal Birlik Partisi'nin örgüt binasında olmaz.
Aslında değil.
O köye gittiğinde başbakanımız ve ekibi köyün kahvesine gider. Her düşünceden, görüşten insanlar oraya halk gelir ve bir şikayeti varsa, bir memnuniyeti, memnuniyetsizliği varsa dile getirir.
O da çok önemli diyorsunuz. Sizin de gençler olarak rolünüz ne olacak? Yine insanları aynı şekilde dinlemek, e, sıkıntıları varsa onlara çare olmak gibi değil mi?
Aynen öyle. Yani biz de Cumhurbaşkanlığı seçiminde görüşümüz, tarafımız bellidir. Ee, şimdiki Cumhurbaşkanımıza güvenimiz tamdır. Yani bunu parmağımızın arkasına saklanmadan söyleyebildik rahat rahat. Çünkü savunduğumuz, gördüğümüz bütün görüşlerimiz tam açık ve nettir. İki eşit egemen devlet dedik. Ve bu görüşte Ersin Bey'le partimizin de parti meclisinde aldığı kararla şimdiki Cumhurbaşkanımızla yola devam edecek.
Evet. Siz şimdi Gençlik Kolları Başkanısınız ama daha da küçük yaştan başladınız. E, siyasete girmedeki motivasyonunuzu sorayım ben size yine bilmeyenler için. En yakın çevreniz bilir tabii.
Siyasete girmede insanlara
Çünkü bugün yani gençler siyasete gireceği zaman e, onları ne motive etmeli, e, niçin daha fazla katılım olmalı, ona da cevap vermiş olursunuz sen.
şu anda yani nereye giderseniz gidin herkesin şöyle dediğim gibi ben çok gezen bir insanım. Sürekli olarak girdiğimiz çıktığımız günde yirmiden otuz tane yer vardır. Her gittiğimiz yerde bu partili partisiz hiç fark etmez. Yani ben burada kimse için de bir e, kötü bir şey söylemiyorum ama insanların söyledikleri, halkın beklentisi artık belli bir yüzlerin değişmesi lazım.
Atıfta bulunmuyorsunuz.
Sürekli olarak aynı kişiler, aynı kişiler ve bundan şikayet geliyor. Yani bunu siz de biliyorsunuz. Sürekli olarak bunu dile getirilir. Biz de bunu nasıl değişim yapabiliriz? Parti içinde yeni bir oluşumla gençlerin siyasete ben, ben girmezsem, diğeri girmezse değişim nasıl olacak? Ve bu değişimin olması için bir şeyler yapmanız lazım. Direkt biri sizi evden çağırıp da gel seni buraya gö- e, görevlendiriyorum diye kimse söylemez. Halkın karşısına çıkmak için önce yüzünüz olacak. O yüzden biz halka yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii benim bir beklentim var da yardımcı oluyorum diye bir söz konusu değildir.
Değil ama. Hı hı.
Yani bu ben şu an aday olurum olmam o ayrı bir konu. Ama onu zaman gösterir.
<laughs> Var mı öyle bir düşünce, onu da hemen soralım.
İleride neden olmasın? Yani çünkü aynen öyle.
Tabii. E, gönül vermişsiniz siyasete.
Günü geldiğinde zaten halk sizi gerekli yere götürür.
Küçük yaştan beri.
Ben bunu düşünürüm. Eğer bir destek varsa, siz insanlara iyi bir şeyler gösterirseniz, yalan söylemezseniz her gün, Halk sizi günü geldiğinde gerekli yere seçer. Biz de onları orada en iyi yerde, en iyi şekilde temsil etmeye çalışırız. Yani bu yalnız benim için değil, diğer genç arkadaşlarım için de.
Tabii bu bir de kademe kademe. Şimdi dediğiniz gibi başkanlığını yapıyorsunuz, ilçe başkanlığını, gençlik kolunun.
Aynen, bir anda olmaz.
Sonrasında tabii ki insanlar e, yaptıklarınızda memnun olduğu sürece niye seçmesin?
Aynen öyle.
Peki son olarak Gençlik Kolları Başkanı olarak en büyük hedefiniz nedir? Bir de mesaj alalım sizden Necati Bey. Gençlerimize öyle kapatalım.
Gençlik Kolları Başkanı olarak benim en büyük hedefim partimiz içinde ve partimiz dışında gençleri daha çok siyasete dediğiniz gibi motive etmek, memleketine aşık olmak. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim memleketimizdir ve buraya biz sahip çıkacağız. Gençlere en büyük des- şey çağrım budur. Memleketimize sahip çıkalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum size de. Bir DE'SİBEL programının sonuna geldik. Yarın yine farklı konu ve konuklar gündemin nabzını tutacağız. Görüşmek üzere.